Çok kötü gönderdim. Gol be, gol be. Çok şükür attım. He tamam tamam tamam. Allah Allah. Nasıl geçemedim? Allah Allah. Arkadaşlar çok zor. Arkadaşlar çok zor. Sarıyla dokunuyor. Nasıl ya? Yok oğlum olmuyor. Aa! Sarıya mı yapacağım? Ne yapacağız? Şimdi talimatlar izle. Sarıya mı yapacağım ya? Bak. Geçemiyorum ki rakibi. Bak bak. Ne oluyor ya? Çok zor. Arkadaşlar ben bu oyunu oynayamam herhalde. Allah Allah, anlamadım ki ya. Şunu bir izleyelim. Sarıya yapıyor hep. Bak ya. Anlayamadım. Vallahi anlamadım ya.
Yok arkadaşlar ya. Çok zor. Mobilde çok zor. Oğlum nasıl oynuyorlar bunu ya? Aha geçtim. Geçtim. Hayır. Hayır. Yaptım. Yaptım. Bak anladım tamam. Gol. Gol be. Çok şükür. Oh yoruldum ya. Ellerim yoruldu. Mağaza şu herhalde. Ha şurada yaymış. Kramponlar. Bu olsun yani. Satın aldım. Aldım ya krampon. Ya ben bunu istiyorum. Ya ne yapalım? Ee, çok zor ya bu oyun. Ne yapacağım? Bunu bitirmek için nerede demiş? Arkadaşlar burası beş kapalı. Burası banyomuz. Bence burası. Oh be. İyi anladım ben biraz bir şey ya. Az bir şey anladım. Mobilde çok zor arkadaşlar. Çok uğraşıyorsunuz. Çok zor. Oynayalım. Abo. Korkuyorum. Ya bu kim ya? Evet, sakin olsun, ben yeni takım. Şunu bir kapat ya. Kapat da şunu. Bak kapat şunu ya. Hmm. Hangisini yemeliyiz? Salata ye. Hazır tamam. Ye, ye. Kahvemizi içelim. Kahvemizi kahve.
Tuvalet şey yapıyor, artı iki mod diyor. Enerji getiriyor. Ya çok ses açma ya vallahi. Oh lıkır lıkır içtik. Hop. Oh. Tuvaletimiz geldi bize. Hayır. Hayır sakın. Sakın. O kirli şey. Şöyle duş alayım. Tamam. Ne? Ha tamam. O arkadaşlar oyun çok zor. Arkadaşlar gerçekten çok zor. İlk maçımızı oynayalım, orada videoyu bitiririz. Antrenman mı? Başlayayım bakayım bir antrenmanımıza. Allah Allah. İyi on puan aldık. Aa! O, o ne? Tamam tamam arkadaşlar özür dilerim. Nasıl ya? İyi ama. İyi. yüz yüz otuz da iyidir tamam. Yüzü ver ya. Oğlum o ne? Bu ne ya? İyi. Hı. Evet arkadaşlar bu arada bu tarz içeriklerin gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Bir gol atıyorum. yüz on puan aldım. iki yüz puanı bir getiremedim. yüz puan. İyi. Güzel. İyi tekniğimize bakalım. Ya zordur. Kesin teknik zordur ya. Falso verelim. Uf. Ver. Güzel. Şöyle. Üst direk. Aa. Hadi doksana ya. doksana doksana. İyi altı. Nasıl ya? Şöyle üstten. Aa, şey.
Ya. Güzel, tamam. Arkadaşlar bu oyunda yeni olduğum için böyle şutlar atabilmem normal yani. Siz bana bakmayın, mobil zor. Oo, yüz puan aldım. Şansa bala alıyorum yani yüzden. Ee, uzaya gitti top. Top uzaya gitti. Mert Hakan Yandaş gibi. İyi, güzel puan aldık bununla teknikten. İyi. Güzel. Haritaya geldim. Eğlenmeyi mi? Hayır. Hayır, bu olamaz bence. İyi bak, arkadaşım gelmiş. Aynen, erken gidelim ben. Arkadaşlar. Bu kim oğlum ya? Gel. Of. Bu ne ya? Sallıyorum şu an. Evim nerede? Burada. Evime döneyim, uyuyayım bir. Bura düştü ya. Karıştırıyorum arkadaşlar. Bir de şöyle. Ve iyi yatalım. Hadi bakalım. Ah, ağrıyor bacaklarım. Bacaklarım çok kötü ağrıyor. Güzel. Ne? Maça mı çıkacağız? Aa, ilk maçımız arkadaşlar. Aha arkadaşlar, geliyorum. Ben geliyorum. Hadi atayım bunu. <laughs> Hayır, çok kötü attım. Arkadaşlar çok özür dilerim. Aha. Hayır. Hayır. Arkadaşlar vallahi bilmiyordum. Kızmayın lütfen, ben bilmiyordum ya. Vallahi Bilmiyordum. Gol! Gol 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 gol. Çay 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 çay. Hop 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 hop. Yes. İyi. Arkadaşlar. Yes. Yes, kaydım. Ne? Kırmızı mıydı? Hocam? Hocam? Gol! Gol gol gol! Gol atıyorum ha. İlk maçta neler oluyor? Neler oluyor böyle? Uras atıyor. Ya ne değil bu? Üç gol atınca bir şey demiyor. Aa, yenildik. Bilmiyordum arkadaşlar. Ana, yenildik ya. Yenildik ilk maç. Ah. Hayır ya, hayır. Aha. Bu ne? Spor mu yapacağız? Spor yapacağız herhalde. Kolay yapayım. Başla. Nasıl oluyor bu? Şöyle. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hadi hadi hadi, tempo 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 tempo. kırk combo yaptım. elliye yakın, elli komboya yakın. Güzel. Bu ne? Bunlara mı bakacağım? Aa, tabletim yok. Yaşım on sekiz. <laughs> Ne yapacağım? Evet. Soyunma odası nerede lan? Ha, gösteriyormuş, pardon. Buradaymış. Aha. Oh ne güzel. Bakayım ya. Aa, yanlışlıkla yaptım. Özür dilerim ya.
Oh, topumuzu alalım. Tamam. İlk maçımıza çıktık zaten. Neyse arkadaşlar, bu kadar olsun. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.